Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve dersniteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler.
Beni tanıyanlar Ayı Hakan derdi. Ama bu hikaye kas gücüyle değil, akıl tutulmasıyla ilgili. Anlatayım da siz karar verin. Ben delirdim mi yoksa hayat mı garip oynadı bana? O zamanlar ailemle birlikte Anadolu'nun büyükçe bir şehrinde yaşıyordum. Futbola meraklıydım ve bir futbol kulübünün altyapısında oynuyordum. Aynı takımda Oğuz adında bir arkadaşım vardı. Bir de Aysun adında bir kız arkadaşım vardı. Evlenmeyi düşünüyordum onunla. Yaşıtlarıma göre biraz iri yapılıydım. Bu yüzden arkadaşlar arasında bana Ayı Hakan derlerdi. Oğuz'la çok iyi anlaşıyordum. Bir gün antrenman çıkışı beni evlerine davet etti. Gittiğimde evde yalnızca annesi vardı. Adı Derya'ydı. Henüz kırk yaşında değildi. Muhtemelen otuzlarının sonlarındaydı. Sarışındı ve o derin, delici mavi gözleri insanın içine işlerdi. Altın gibi parlayan saçları vardı. Oğuz bizi tanıştırdı. Tanışmanın ardından Derya mutfağa geçti. Ben de su içme bahanesiyle arkasından gittim. Nasıl cesaret ettim bilmiyorum ama ona çok güzel göründüğünü, Oğuz'un annesi olduğuna asla inanamayacağımı söyledim. Derya kahkaha atıp bana bakarak "Demek öyle düşünüyorsun" dedi. Ben o an donup kalmıştım. Söylediğim şeyin farkına varmıştım ama artık yapacak bir şey yoktu. Söz ağızdan çıkmıştı bir kere. Ayrılırken Derya bana "Ara sıra gel, burası da senin evin" demişti. Zaten yalnızlıktan sıkılıyorum diye de eklemişti. Aslında haksız sayılmazdı. Kocası uzun yol şoförüydü ve günlerce eve uğramazdı. Ben de bu sözlerden cesaret alarak Oğuzların evine daha sık gitmeye başlamıştım. Kız arkadaşımı ise artık pek aramaz olmuştum. Derya çok misafirperverdi. Onunla aramızdaki samimiyet gün geçtikçe artıyor, hatta şakalaşmaya bile başlıyorduk. Zaten her şeyde bir şakayla başlamıştı. Bir gün yine Oğuzlara gitmiştim ama Oğuz'un o gün antrenmanı vardı. Bense bilerek antrenmana gitmemiştim. Deryaların evine vardım. İçeri girdim. Biz yine şakalaşırken Derya gülerek "Söyle bakalım sana neden ayı diyorlar?" diye sordu. Ben de "Bilmem, herhalde ayı gibi güçlü kuvvetli olduğum için" dedim. O da kahkaha atarak "Demek o kadar güçlüsün ha" dedi. Ardından da "Kız arkadaşın ne kadar şanslıdır, senin gibi güçlü kuvvetli bir gençle birlikte olduğu için" diye ekledi.
Ben de ona aynı şekilde karşılık verdim. Senin de kocan çok şanslı. Senin gibi genç ve güzel bir karısı olduğu için. Ama Derya, hani kocam nerede? Sadece adı var, kendisi yok. Beni hep yalnız bırakıyor, oğlumu bile tek başıma büyüttüm, dedi. Yalnız bir kadın olarak yaşamanın ne kadar zor olduğunu anlattı. Onu rahatsız eden birçok adamın olduğunu bile söyledi. Derya'yı zaten beğeniyordum ama anlattıkları beni derinden etkilemişti. Onun için üzülmeme sebep olmuştu. Bunu ona da söyledim. O andan itibaren aramızdaki çekim daha da güçlenmişti. Artık onu sadece güzel bir kadın olarak görmüyordum. Önemsiyor, üzülüyor, onun yanında olmak istiyordum. Bu arada kız arkadaşımın aramalarına hiç cevap vermiyor. Ne arıyor ne de soruyordum. Çünkü artık sadece Derya'nın yanında olmak istiyordum. Yine bir gün Oğuz'la antrenman yaparken bugün erken bitirmem lazım, babam geldi dedi. Gözleri parlıyordu. Babasının geldiğine çok sevinmişti. O an duygu dünyam bir anda alt üst oldu. Oğuz'la aynı yaştaydık ama o an sanki Oğuz benim oğlum gibi gelmişti. Onu öz babasından kıskanıyordum. Derya'yı kıskanmaksa artık doruk noktalara ulaşmıştı. Umutlarım tükenmişti. Kendimi çok kötü hissediyordum. Fakat aradan iki hafta geçmişti ki Oğuz bize gelsene dedi. Ben de yok rahatsızlık vermeyeyim şimdi, babanı da tanımıyorum dedim. Ama Oğuz babam gitti bile deyince hiç düşünmeden kabul ettim. O akşam yemeğini Oğuzlar'da yedim. Gitmeden önce Derya'yı yeniden görecek olmak beni çok heyecanlandırmıştı. Onu gerçekten özlemiştim. Derya da beni özlemiş olacak ki ertesi sabah kahvaltıya çağırdı. Ben de kahvaltı sırasında kinayeli bir şekilde kocan buradayken nasıl geçti? Özlemini giderdin mi? Diye sordum. Derya ise yok be, biz o günleri çoktan geçtik. Özlem falan olmuyor artık, İkimiz de ayrı kalmaya alıştık, dedi. Duyduklarım içimdeki umutları yeniden canlandırmıştı. Artık gecikmek istemiyordum. O gece Derya'ya bir mesaj attım. Eğer ters bir cevap alsaydım yanlışlıkla yazdım diyecektim. Ama meğer Derya da bu mesajı bekliyormuş. Ertesi gün Oğuz'un evde olmadığı bir saat için sözleştik ve o ilk kez bir araya geldiğimizde unutulmaz bir an yaşadık. Yine bir gün Derya ile buluşmak üzere sözleştik ve ben evden çıktım. Sanki bulutların üzerinde uçuyordum. Ne olmuş, nasıl olmuş hiç bilmiyordum. Bundan sonrası da umurumda değildi. Kendimi tamamen Derya'nın büyüsüne kaptırmıştım. Artık günübirlik birlikte oluyorduk. Haliyle bu antrenman ve maçlardaki performansımı kötü etkilemişti.
Takımdan atılmak üzereydim ama bu bile umurumda değildi. Kız arkadaşımdan çoktan ayrılmıştım bile. Bulduğumuz her fırsatta Derya ile oluyordum. Bu bana huzur veriyordu. Önünü ya da sonrasını hiç düşünmüyordum. Gerçek aşkı yaşadığımı sanıyordum ve bu heyecanla gözlerim hiçbir şeyi görmez olmuştu. Evet, o en yakın arkadaşımın annesiydi ama benim için sevgiliden de öte, aşkın ta kendisiydi. Tabii bunun geçici bir heves olduğunu anlamam uzun sürmedi. Bir gün antrenmandan çıkıp hızlıca yine Derya'nın yanına gidecektim. Tam o sırada bir başka takım arkadaşım olan Ali arabasıyla bir kızı almaya geldi. Dünyanın en güzel kızıydı diyebilirim rahatlıkla. İlk başta Ali'nin sevgilisi sandım ama kız kardeşi olduğunu öğrenmem uzun sürmedi. Adı Serap'tı. Gerçekten de Serap gibi bir kızdı. Ona aşık olmamak elde değildi. Derya için kız arkadaşımı boşlamıştım. Şimdi de Serap için Derya'yı boşlamıştım. Ama Derya sürekli arıyor, küçük çaplı tehditler savuruyor, hatta kendime kıyarım bile diyordu. Fakat artık hiçbirini ciddiye almıyor, ne Derya'yla ne de Oğuz'la görüşüyordu. Tek amacım Serap'ı elde etmekti. Takım arkadaşım Ali ile daha çok vakit geçirip onunla samimi olmak için elimden geleni yaptım. Daha sonra sık sık onlara gidip annesiyle babasının da beni beğenmesi için çabaladım. Serap'la da aramızda bir çekim başlamıştı. Sevgili olma yolunda ilerliyorduk. Bir gün artık her şeyi resmiyete dökmek istedim. Serap'a evlenme teklif etmeyi kafama koymuştum. Ona önemli bir konuda konuşmak istiyorum diyerek bir akşam yemeğine davet ettim. Gelmeyi kabul edince çocuk gibi sevinmiştim. O gece ne giyeceğimi bile düşünmüş, yüzüğü defalarca kutusundan çıkarıp tekrar koymuştum. Ama ne olduysa o heyecanla gittiğim akşam hayatımın yönü tamamen değişti. Serap yemeğin ortasında birden yüz ifadesini değiştirdi ve bana dönüp "Derya kim?" diye sordu. O an içimden bir şeyler koptu. Nasıl öğrenmişti bilmiyordum ama öğrenmişti işte. Sonrasında da ağzından çıkan her kelime boğazıma bir bıçak gibi saplandı. "Derya bana aranızda geçenleri anlattı. Doğru mu?" dedi. Ben de evet ama senden önceydi dedim içimden geldiği gibi. Keşke demeseydim. Keşke o an dursaydım, yok deseydim, yalan söyleseydim. Ama bu sefer dürüst olmaya çalışmıştım. Serap masadan kalktı. Gözleri doluydu ama siniri gözyaşlarına engel oluyordu. O bir arkadaşının annesi. İnsan annesi yaşındaki bir kadına nasıl o gözle bakar? Bunu yapan biri benim anneme, kardeşime, arkadaşlarıma da aynı şeyi yapar. Senin gibi adamlar aile içine alınmaz. Çünkü ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Defol git hayatımdan. Ben hep bu şüpheyle yaşayamam, dedi.
O gece kelimeler üzerime balyoz gibi indi. Elimde yüzükle kaldım. Ne konuşabildim, ne kendimi savunabildim, sadece baka kaldım. Gittikten sonra da uzun süre o masada öylece oturdum. İşte o günden sonra başladı her şey. Kendimi sorgulamam. Her aile ortamına girdiğimde sanki gözler bana dönüyordu. Sanki herkes içimden geçenleri biliyordu. Herkes beni aynı gözle görüyordu. Ne zaman birinin evine girsem, annesiyle tanışsam, ablasıyla karşılaşsam, içimden bir ses hep senin gibiler aile içine alınmaz diyordu. Derya'ya karşı duyduğum şey gerçek miydi bilmiyorum. Belki o an öyle sanmıştım. Belki hayranlık, belki onun sıcaklığına yormuştum. Ama bir hata tüm geleceğimi alıp götürmüştü. Serap, ona aşık olmuştum ve kaybettim. Bugün hala aynaya baktığımda bazen içimden şöyle diyorum. Ben bir ailenin güveneceği adam değil miyim? Ve sonra da kendi kendime sessizce cevap veriyorum. Değildim. İşte benim itirafım bu. Ne yaparsanız yapın, geçmiş bir gün elinize yapışıp geliyor. Ve o geçmiş bazen geleceğinizi yırtıp götürüyor.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.